Didim'de annemin evinden bakkala yürümek işkence.
Ama yapıyor.
Yola adım atıyorsun, işte elektrik kablosu dışarıda, çiviler orada, şunlar burada. Ben de bunları hep görüyordum. Çocuklarla or- oradan yürürken kızım dikkat et, kızım dikkat et diye diye hep gidiyordum. Sonra dedim ki la benim bir tane video yapmam lazım. Şimdi ben de küçüklüğümden beri Levent Kırca'yı izlediğim için o her zaman böyle konuları alırdı, işte mizahla eleştirirdi. Ben de ölmeden ekmek alma challenge yaptım.
Türkiye'de ölmeden ekmek alma challenge'ıma hoş geldiniz.
Videoyu yayınladım. Belki en çok izlenen videom o olmadı ama en çok etki eden videom o oldu. Didim Belediyesi'ni herkes etiketledi. Tüm Türkiye linç yok.
Seninle iletişime geçtiler mi?
Ya linç var.
Yok, iletişime geçtiler mi? Yani belediye.
İletişime geçmediler. Geç, ya geçenler oldu da. E, linç de var. Türkiye'yi kötüleme diyor adam.
Belediyeyi
Adı elektrik kablosu dışarıda la. Adamlar ölecek. Türkiye'yi kötüleme diyor ya. Ben hani ben mi koydum o elektrik kablosunu oraya? Yani ya haberlerde görmüyor muyuz? Elektrik kablosuna takılan insanlar, ölenleri görmüyor muyuz?
görüyoruz tabii.
Bunları eleştirince biz mi Türkiye'yi kötülemiş oluyoruz? Sonra ben artık Almanya'ya döndüm. Annem birden dedi ki tamam oğlum yol çalışmaları başladı. Dedim şaka yapıyorsun. Buradan Didim Belediye izliyorlar mı Didim Belediyesi?
Tabii izliyorlar, her zaman izlerler.
Didim Belediyesi'ne sesleniyorum. Eğer o caddeye ismimi vermek istiyorsanız iznimi alabilirsiniz, yani verebilirsiniz.